Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Sen de olmasan Selma, bu el kapısında çıldırırdım vallahi.
Önceleri böyle olur kardeşim. Sonra sen de benim gibi alışır gidersin.
Alışmaya hiç niyetim yok. Kalıcı değilim esasen burada. Emrah gelsin, çalışıp para yapalım, döneceğiz memlekete. Hadi şimdi postaneye gidiyorum ben.
Haftalığını alır almaz hemen gönderiyorsun.
Hem para göndereceğim, hem de mektup.
Ama elinde avucunda hiç kalmıyor. Genç bir kadınsın. Ya bir şeye ihtiyacın olursa?
Niye ihtiyacım olur? Para bana lazım değil, hasta Emrah'ıma gerek.
Aferin sana Mansur. İyice girdin gözüme ha! Hiçbir mektup Almanya'ya gitmeyecek. Oradan gelen mektupla para da Emrah'a geçmeyecek.
Vallahi benim yüreğim gayrı sızlar oldu Reşo. Garip Elvan ta oralarda el kapısında ocağı için paralanır, Emrah burada hastane parası bekler durur. Bu iki biçarenin hem parasına hem de mektuplarına biz el koyarız.
Reşo, büyüklük sende kalsın. Bırak şu biçarelerin yakalarını.
Mansur, Mansur! Bir daha senden böyle laflar duymayayım. Sen benden yana mısın, domuzdan yana mı?
Hala Elvan'dan bir haber çıkmadı. Mektuplarıma cevap vermedi. Bu ne iştir anam?
Gene sordum Mansur'a. Mektup olsun, para olsun, ne zaman alırsa dakikasında getirecek.
Benim bildiğim, sevdiğim, inandığım Elvan, iki eli kanda olsa yazardı bize.
Belkim işbaşı yapamadı daha. Belkim sabah akşam çalışıyor da eli kaleme kağıda erişemedi. Kim bilir? Gün doğmadan neler doğar evlat. Bekleyelim hele.
Mektup selam söyle benden Sıla'ya. Mektup selam söyle benden Sıla'ya. Oy. Söyle benim için de eller ağlasın oy. Oy, oy. De zalim eller oy oy oy. Gözü yaşlı düştüm gurbet ellere. Gözü yaşlı düştüm gurbet ellere oy. Irak'tır aramızda yollar ağlasın oy. Oy, oy. De yıkılası dağlar oy oy oy. Eledim bu buğdayı da seçtim daneyi. Eledim buğdayı da seçtim daneyi, oy. Bu gönülde sevdi o bir tane, oy, oy, oy. Ne zalim eller oy, oy, oy. Eğer gurbet ele gider gelmezsem, eğer gurbet ele gider gelmezsem oy, bana saydırırlar da 7 sene oy, oy, oy. Dey kası dağlar oy, oy, oy.
Kendini yiyip yiyip bitiriyorsun. Yazık, günah sana. Hiç mi acımıyorsun canına?
Ben canımı ta oralarda koyup bu el kapısına geldim Selma. Tas tamam 4 mektup yolladım ona, para da. Bugüne kadar hiçbir cevap gelmedi. Ben ağlamayayım, ben yanmayayım da kim yansın?
Sabret biraz. Belki hastaneye yatmıştır, İstanbul'dadır. Karışıktır başı.
Emrah'ımı bilmezsin sen. Benim bildiğim, sevdiğim, uğruna buralara geldiğim Emrah. İki eli kanda bilem olsa yazar bana.
Muhakkak yazmıştır o halde. Bugün yarın alırsın mektubunu. Hadi artık üzülme Allah aşkına. Hem sen önce burada başımızda dönüşen belalara kulak ver.
Neymiş onlar?
Fabrikadaki grevlerden, artan işsizlikten hiç mi haberin yok?
İlk ağzından duydum vallahi.
Varsa Emrah, yoksa Emrah. Başka bir derdin yok ki senin. Korkarım bu bela bizim fabrikaya da sıçrayacak. Kolumuzdan tutup atacak olurlarsa bizi işten ne yaparız? Ne olur halimiz bu yaban ellerde?
Ana!